Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş yazılılar başlıyor. Biz de sizler için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Bu videoda birinci yazılı sınavınızda karşınıza çıkabilecek sorulara yer verdik. Hadi gelin hep birlikte hızlı bir şekilde yazılıda karşımıza çıkabilecek sorulara bakalım. Evet, aşağıdaki tabloda verilen kelimelerin eş anlamlarını yazınız demiş. Hatırlayalım, eş anlamlı kelimeler yazılış ve okunuşları bakımından farklı fakat anlamca aynı olan kelimelere denirdi. Örneğin kırmızının eş anlamlısı nedir? Evet, tebrikler. Tabii ki de kırmızının eş anlamlısı aldır değil mi? Ya da öğrenci kelimesinin eş anlamlısı nedir? Var mı bilen? Hadi yorumlara yazın o zaman. Doğru bilen herkese bir kalp gelsin benden. Şimdi hadi gelin tablomuzu birlikte dolduralım. Evet, fakir kelimesinin eş anlamlısı, yani anlamca aynı olan ve yazılışı farklı olan nedir? Fakir kelimesinin tabii ki de yoksul. Hemen yazdık. Yanıt kelimesinin eş anlamlısı nedir? O da cevap olacak. Evet, hediye kelimesinin eş anlamlısını bilen var mı? Tebrikler, armağan. Zaman kelimesinin eş anlamlısı ise nedir? Vakittir değil mi? Onu da hemen getirip buraya yazıyoruz. Akıl kelimesinin eş anlamlısı us. Akıllı çocuk, uslu çocuk deriz değil mi? Şair kelimesinin eş anlamlısı da nedir? Ozan'dır. Ozan ayrıca çok güzel bir isim. Sevdiğim isimlerden birisi. İsmi Ozan olan var mı aranızda? Evet, görev kelimesinin eş anlamlısı nedir? Vazife. Hemen getirip buraya yazıyoruz. Vazifeyi de. Misafir kelimesinin eş anlamlısı nedir? Konuktur değil mi? Onu da getirip buraya yazıyoruz. Pardon. Konuk. Evet, sözcük kelimesinin eş anlamlısı nedir? Bakın aşağıdaki tabloda verilen kelime demiş. Sözcük de diyebilirdik değil mi? Demek ki ikisi de aynı anlam, eş anlam. Sözcük kelimesinin eş anlamlısı nedir? Kelime. Önder kelimesinin eş anlamlısı ise lider olacak diyoruz. Ve lideri getirip buraya yazıyoruz. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki sözcüklerin zıt yani karşıt anlamlarını yazınız demiş. Hatırlayalım, zıt anlam neydi? Birbirinin tersi olan, karşıt kavramları karşılayan kelimeler değil mi? Yani birbirinin zıttı olan kelimeler. Örneğin güzel kelimesinin zıt anlamlısı çirkindir değil mi? Birbirinin tersi olacak. Hemen yapalım bunu da. İnce kelimesinin zıt anlamlısı nedir? İnce, kalın. Soru kelimesinin zıt anlamlısı cevap. Evet, gecenin zıt anlamlısı nedir? Gece, gündüz.
Zengin kelimesinin eş anlamlısı da nedir? Fakir ya da yoksul zıt anlamlısı. Fakirdir değil mi? Eş anlamlısı mı dedim biraz önce, karıştırmış olabilirim. Zenginin zıt anlamlısı fakir. Tembel kelimesinin zıt anlamlısı çalışkan. Evet, yükseğin zıt anlamlısı tersi alçak. Soğuk, soğuk zıt anlamlısı tersine sıcak değil mi? Sıcağı mı severiz, soğuğu mu? Ben sıcağı daha çok severim, soğuğu çok sevmiyorum. Dost kelimesinin zıt anlamlısı da düşman. Evet, genişin zıt anlamlısı ne? Geniş, dardır değil mi zıt anlamlısı da? Hemen darı getirip buraya yazıyoruz. Kapalının da zıt anlamlısı nedir? Açıktır. Evet, zıt anlamlı kelimeleri de böylece bitirmiş olduk. Deyimlerle anlamlarını eşleştiriniz demiş. Deyimler anlama akıcılık ve çekicilik katmak için kullanılan, çoğunda gerçek anlamı dışında ayrı bir anlamı bulunan sözcük toplulukları değil mi? Deyimleri çokça ne yapıyoruz? Biz kullanıyoruz. Hemen bakalım bir de. Ağzı kulaklarına varmak. Böyle ağzımız kulaklarımıza varınca ne olur? Çok seviniriz değil mi? Çok güleriz. Çok mutlu oluruz. Hemen bakıyorum. Nerede var? Çok sevinmek. Evet. Biri getirip hemen çok sevinmenin karşısına yazıyorum. Vicdan azabı çekmek. Vicdan azabı çekmek de nedir? Bir şey hakkında üzülmek, işte pişmanlık duymak. Yani üzülmektir. Hemen bakıyorum. Vicdan azabı çekmeyi de getirip 2'yi de buraya yazıyoruz. Kulağını çınlatmak. Hani biri hakkında konuşuruz böyle deriz ya, o kulağını çok çınlattık senin falan filan. Yani onun hakkında konuşmuş oluruz, onu anmış oluruz. Birini anmak, biri hakkında konuşmaktır. Üçü de getirip birini anmanın karşısına yazıyorum. Biri hakkında konuşmak, birini anmak. Dilinde tüy bitmek. Evet, dilinde tüy bitmek anlatırız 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 ama işte tekrar tekrar söyleriz ama karşımızdaki bunu anlamaz. Biz sürekli söyleriz, deriz ki artık dilimizde tüy bitti sana bunu anlatmaktan. Yani bir şeyi tekrar tekrar söylemekten yoruluruz. O halde dördü de getirip buraya yazıyoruz. Bir şeyi tekrar tekrar söylemekten yorulmak anlamına gelir dilinde tüy bitmek. Karnı zil çalmak. Karnımız acıkınca ne olur? Karnımıza bir gurultu sesleri gelir değil mi? Karnımız bize haber verir aslında. Karnı zil çalmak deyimi de çok acıktığımızda kullandığımız bir deyimdir diyoruz. 5'i de getirip buraya yazıyoruz ve bunu da bitiriyoruz. Evet, geldik Mehmet Akif Ersoy ile ilgili bir okuma parçası var ve bize diyor ki aşağıdaki soruları metne göre cevaplandırınız diyor. Hemen gelin okuma parçamızı okuyalım hızlı bir şekilde. Mehmet Akif 1873 yılında İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi. Eğitimine mahalle mektebinde başladı. Daha sonra ilkokula ve Rüştiye Mektebi'ne devam etti. Bir yandan da babasından Arapça ve Farsça dersleri aldı. Rüştiye'den sonra Baytar Mektebi'ne devam eden Akif okulu birincilikle bitirdi.
Okulun bitiminde devletin çeşitli kademelerinde görev aldı. 1936 yılında vefat etti. İstiklal Marşımızın yazarı olan Mehmet Akif'in en önemli eseri Safahat'tır. Şimdi gelin sorulara hemen parçadan cevap verelim. Mehmet Akif nerede doğmuştur? Evet, Mehmet Akif 1873 yılında İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi. Buraya kısaca Fatih yazabiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Mehmet Akif babasından hangi dersleri almıştır? Eğitimine mahalle mektebinde devam etti. Daha sonra ne dedi? Bir yandan da babasından Arapça ve Farsça dersleri aldı. Hemen onu da buraya yazalım. Arapça ve Farsça değil mi? Mehmet Akif kaç yılında vefat etti peki? Onu yılı şurada vermişti. 1936 yılında vefat etti. Hemen 1936'yı da buraya yazıyoruz. Mehmet Akif'in en önemli eseri nedir? Bakın en önemli eseri Safahat'tır demiş. Hemen Safahat'ı buraya yazıyoruz. Evet, parçayı okuduk, parçayı anladık ve soruları cevapladık. Önce parçayı bir okuyoruz, sonra sorulara bakıyoruz tek tek. Hemen geldim diğer soruma. Aşağıda verilen sözcükleri tabloya göre işaretleyiniz. Bana kelimeler vermiş. Bu kelimeler tekil isim mi, çoğul isim mi yoksa topluluk ismi mi? Bana bunu soruyor. Hatırlayalım. Hangi kelimeden örnek verelim? Ağaçtan örnek verelim. Ağaç tek başına bir ağaçtır değil mi? Sadece ağaç dediğim zaman tekil isim olarak aklımda kalır. Peki ağaçlar dediğimde bakın larlar eki almış. O halde ağaçlar ne olur? Çoğul isim olur. Topluluk ismi ise orman. Orman dediğimde gözümüzde bir sürü ağaç canlanır değil mi? İşte orman tek başına nedir? Topluluk ismidir. Buradan aklımızda kalsın. Ya da asker örneğini verelim. Asker tek başına bir asker tekil isimdir. Askerler dediğim birden fazla asker. Larlar eki aldığı için çoğul isim olur. Ancak ordu dediğim zaman ordu da nedir? Bir topluluk ismidir. Hemen gelin bakalım kelimelerimiz. Arı tek başına bir arıdan bahsediyor. O halde arı nedir? Tekil isimdir. Camlar, bakın larlar eki almış. Camlar nedir o zaman? Çoğul isimdir. Orman, orman tekil isim midir? Hayır, biraz önce söylemiştik. Orman topluluk ismidir. Birden fazla ağacın, yüzlerce binlerce ağacın bir araya gelmesinden ormanlar oluşur. Telefon tek başına bir telefon. Telefonlar dese çoğul isimdi. Telefon dediği için tekil isim. Masalar, bakın larlar eki almış yine. Masalarda nedir? Çoğul isimdir diyoruz ve tablomuzu böylece doğru bir şekilde dolduruyoruz. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle eşleştirelim ve örnek bir cümle kuralım demiş. Evet, bir sözcüğün kavram ve mecaz olarak kullanılan tüm anlamlarına biz gerçek anlam diyorduk. Bunu hatırladım. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına da ne denir? Gerçek anlam denir. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır gerçek anlam. Örneğin sıcak kelimesi. Hadi gelin sıcak kelimesiyle ilgili gerçek anlamını içeren bir cümle de kuralım sizle beraber. Bugün hava çok sıcak deriz değil mi? O halde bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına gerçek anlam deriz. Benden örnek cümle de kurmamı istemiş. Sıcağı kullanmıştık. Ne diyoruz? Bugün hava çok sıcak.
Burada gerçek anlamıyla kullanıyoruz değil mi? Bugün hava çok sıcak. Gerçek anlamı dışında kullanılan sözcüklere de ne denir? Mecaz anlam denir değil mi? Mecazı da getirip buraya yazalım. Bununla da ilgili örnek verelim mi? Öğretmenimiz bize çok sıcak davranıyor. Bakın buradaki sıcaklık iyilik, hoş, samimi anlamında kullanılıyor. Öğretmenimiz bize çok sıcak davranıyor dediğimizde buradaki sıcak nedir? Mecaz anlamdır. O halde gelin bu cümleyi de buraya yazalım. Öğretmenimiz ne demiştik? Bize çok sıcak davranıyor. Evet. Davranıyor. Burada mecaz anlamında, burada gerçek anlamında kullandık. Bilim, sanat ve meslek dalı olarak kullanılan sözcükler terim anlamlı sözcüklerdir. O halde terimi de getirip buraya yazıyoruz. Bakın bilim, sanat, meslek dalı, spor bu konuda kullanılan sözcükler de terim anlamlıdır. Örneğin örnek verelim. Futboldan örnek verelim mi? Ronaldo çok güzel bir gol attı. Buradaki gol nedir? Terim anlamdır. Hemen onu da buraya yazalım. Pardon, Ronaldo çok güzel bir gol attı. Bakın buradaki gol de nedir? Terim anlamındadır. Hangi takımlı olduğunuzu da bu arada yorumlara yazar mısınız? Merak ediyorum. Ben hangi takımlı olduğumu söylemeyeceğim ama siz hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın. Hemen diğer sorumuza da geçelim. Aşağıda altı çizili kelimelerin gerçek ya da mecaz anlamını kullandığını yanlarınıza yazınız demiş. Evet, gerçek anlam mı kullanılmış yoksa mecaz anlamı mı kullanılmış? Buna bakacağız. Hatırlayalım, bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı neydi? Gerçek anlamıydı. Kara günler artık geride kaldı. Şimdi kara deyince aklımıza ilk ne geliyor? Siyah geliyor değil mi? Siyah günler olabilir mi? Kara günlerden kasıt kötü günlerden bahsediyor aslında. Burada nedir? O halde mecaz anlamda kullanılmıştır değil mi? O halde buraya getirip mecaz yazıyorum. M de yazabiliriz kısaca. Soğuk su içince boğazım ağrıdı. Evet, soğuk kelimesinin ilk anlamı gelen gerçekten soğuk olması. Suyun gerçekten soğuk olduğundan bahsediyor burada. Soğuk su içince boğazım ağrıdı da gerçek anlamında kullanılmış. Ağır yükleri hep bana taşıttın. Burada yüklerin gerçekten ağır olduğundan mı bahsediyor? Evet, o halde yine gerçek anlamıyla kullanılmış diyoruz. Tatlı bir uykuya daldım. Tatlı deyince aklıma ilk şeker, şöyle yediğimiz şeyler geliyor. Burada uykunun tatlı olması tabii ki de mecaz anlam değil mi? Neşesiyle etrafına ışık saçıyordu. Gerçekten insan ışık saçabilir mi? Tabii ki hayır. Burada da ne kullanılmış? Yine mecaz anlam kullanılmış diyoruz ve bu sorumuzu da hemen geçiyoruz. Evet, aşağıdaki tabloda kelimelerin zıt ve eş anlamlarının yanlarına yazınız. Bakın zıt ve eş anlamlı kelimesi bu sınavda karşımıza çokça çıkacak. Ben de farklı farklı yine mecaz anlam, gerçek anlamda çokça çıkacak. Farklı farklı soruları sizler için çözdüm. Evet, kelimemiz ne? Çalışkan. Bana neyi soruyor? Zıt anlamlısını. Bunu dikkatli okuyun, yanlışlık yapmayın. Çalışkanın zıt anlamlısı tersi nedir?
Tembel. Evet, ıslak zıt anlamlısı kuru. Hızlının zıt anlamlısı nedir? Yavaş. Doğrunun zıt anlamlısı yanlış. Akşamın zıt anlamlısı nedir? Sabah değil mi? Bir de benden eş anlamlısını istiyor. Eş anlamlısı neydi hatırlayalım. Yazılış ve okunuşları bakımından farklı fakat anlamca aynı olan kelimelerdi. Adın eş anlamlısı isim. Yoksulun eş anlamlısı fakir. Mektep kelimesinin eş anlamlısı nedir? Okul değil mi? Hediyenin eş anlamlısı armağan. Cevap kelimesinin eş anlamlısı nedir? Hadi siz söyleyin bunu da. Tebrikler. Cevap kelimesinin eş anlamlısı yanıt olacak. Evet. Geldik aşağıdaki cümlelerde alt çizili sözcükleri gerçek mi mecaz anlamlı mı kullanımlarına göre yanlarına yazınız demiş. Evet, gerçek mi mecaz mı yanlarına yazacağız. Emine izlediği filme iyice dalmış. Dalmak deyince aklımıza ne? Suya dalmak geliyor. İlk gerçek anlam değil mi? İyice dalmış, yani o filmi izlerken ona odaklanmış anlamında burada kullanılmış. Yani buradaki dalmış kelimesi nedir? Mecaz anlamdır. O halde buraya M yazıyorum. Bu gerçek ve mecaz anlamda da farklı sorular aldım ki karşımıza çıkınca şaşırmayalım. Taşıdığı çanta ağır olduğu için zorlanıyordu. Çantanın gerçekten ağır olduğundan bahsediyor. O halde gerçek. Kitaplarını boş bir kutuya yerleştirdi. Kutu gerçekten boş mu? Evet, boş, gerçek anlamıyla kullanılmış diyebiliriz. Köpeğin bir şeylerin kokusunu aldı. Gerçekten bir şeylerin kokusunu mu alıyor köpek? Evet, burada da yine gerçek anlamıyla kullanılmış. Bu sınavı kazanamazsam yandım. Yandım deyince gerçekten ateşle yanıyor muyuz? Hayır. Yani kötü bir gün geçireceğiz ya da işte üzüleceğiz gibisinden anlamında kullanılmış. Bu sınavı kazanamazsam yandım nedir? Mecaz anlamdır. Film o kadar komikti ki yarıldık gülmekten. Gerçekten gülmekten yarılıyor muyuz? Hayır. Yine burada da mecaz anlamıyla kullanılmış. Evin bütün odaları aydınlıktı. Yani ışık giriyordu içeri. Burada yine gerçek anlamıyla kullanılmış. Sınıfımıza yeni gelen arkadaşımıza ısındık. Gerçekten arkadaşımız bizi soba gibi ısıttı mı? Hayır, onu sevdik. Onunla hoşlandık, ondan hoşça vakit geçirdik gibi bir anlam buradan ortaya çıkabilir. Bu halde bu da nedir? Mecaz anlamdır. Elindeki bıçak çok keskin, dikkat et. Buradaki bıçağın gerçekten de keskin olmasından bahsediyor. O halde gerçek anlam. Adam mahalledekilerin diline düşmüştü. Diline düşmek de burada nedir? Mecaz anlamla kullanılmıştır. Yoksa gerçekten de diline düşmüş değil, değil mi? Ve geldik yorum sorumuza. Yorum sorumuzu sizler için hazırladım. Yorum sorumuzu da aşağıda yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde 7 kelimesi farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor. Küçük bebek mamasını yedi. Kümeste 7 tane horoz vardı. Öğrenciler yemeklerini yedi. Topladığı çiçeklerin hepsini yedi. Evet, doğru cevabımız hangisi ise aşağıda şıklarını yazın. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.